Artık deprem çantası hazırlamak şart oldu. Öncelikle şöyle büyük bir çanta alıyorsunuz. Bu körüklü olabilir. Bir sürü cebi olsun, fileleri olsun. İçine su koyuyoruz. İçine konserve ve kuru yemiş koyuyoruz. 72 saat bizi idare edecek şekilde. Onun dışında telefonumuz zaten var. Üzerinde uygulamalarımız yüklü. Araç içi telefon şarj etmek için kablomuz var dedik. Powerbank'imiz var, fenerimiz var, pilimiz var. Bir ilk yardım kiti, içinde spançlarımız, elastik bandajımız, işte kanamamız oldu, turnikemiz, çengelli iğnemiz, makasımız olan bir ilk yardım kitimiz mutlaka olacak. Onun dışında böyle katlanır battaniyeler var. Çok az yer kaplıyor. Termal battaniye diyor. Onlardan alabilirsiniz. El ısıtmak için pilsiz ısıtıcılar var. Onlar da aynı şekilde şu anda çok kullanılıyor. Kışlık kıyafetlerimiz olabilir. İşte çorabımız, kıyafetimiz, aklınıza ne geliyorsa. Yedek ayakkabı, bence bir gözlük konulabilir. İşte enkaz olmasından dolayı. Ayak çizme demiştim ya, plastik çizmeleriniz mutlaka olsun. Onun dışında da kendi pasaportunuzun, işte nüfus cüzdanınızın, tapularınızın bir fotokopisi de yanınızda bulunsun. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.